Arkadaşlar, kumaşım somon. %100 pamuk. Rengi şöyle biraz daha görmeniz için hem kumaşın çeşidini. Takımımızın üstünü ben kendi tuniğimden yardım alarak çıkaracağım kalıbını. Böyle daha kolay kalıp çıkarabilirsiniz. Hem de kendi bedeninizde tam olmuş olur. O yüzden böyle bir tuniğimden yardım alacağım. İlk önce ön ve arka tarafını çıkarmak için kumaşımızı böyle açtık. İkiye katlıyorum. Arkadaşlar, benim seçtiğim tunik birazcık omzu, kol kısmı daha doğrusu düşük. Sizin seçtiğiniz tişört veya tuniğin kolu hizası şuradan başlıyor olabilir. O yüzden burada ölçüyü alırken çok dikkatli olun. Genelde zorlanılan kısım burası. Şimdi kestiğimiz kumaşını ön ve yaka kısmına ayırmak için şöyle içinden şu kısmını alıp şu kısmını, kalan kısmını biraz açıyoruz. Ön yaka olduğu belli olsun. Şu şekilde. Kumaşları açtığımızda şöyle yapayım hatta. Şu şekilde yakamız belli oluyor. Şimdi kolları kesmek için tekrar şu şekilde bir parça kesmiştim. Şu şekilde. Yine bluzumuzun üst kısmını kalıbını çıkarırken gibi ikiye katlıyoruz ilk önce. Şu şekilde ikiye katlıyoruz. Daha sonra tekrar katlıyoruz. Kestikten sonra elimizde 4 parça kol çıkacak. İsterseniz kestiğiniz parçayı koyup buna göre işaretleyip kesebiliriz. Ya da tişörtünüzün kol kısmını koyup ona göre işaretleyebilirsiniz. Ben ilk önce kestiğim parçanın kolunu koyacağım. Ya da kumaşımın şu tarafını kullanmak istiyorum.
Bir tanesini koydum. Ve şu şekilde işaretledim. Daha sonra kol uzunluğu için şöyle biraz dikiş payı da bırakarak şu şekilde çiziyoruz. Kolu kıvırabilirsiniz, lastikleyebilirsiniz ya da biraz ikiye katlayıp temiz gözükmesi için ikiye katlayıp dikebilirsiniz. O yüzden şuraya bir parça daha ekliyorum. Şimdi elimizde arka yaka, ön yaka ve kollar var. Kolları birleştirmedim önce. Dediğim gibi tuniğimizin üstüne fırfır yapacağız. Şimdi diktim geldim. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi burada hafif ipler var. Bu ipleri göstermemek adına içeriden dikiş yapacağız. Bir tık daha şu dikişin üstünden dikiş geçerseniz burası gözükmeyecektir. Çıkardığımız arka kısmı ön kısımla böyle yüzde gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Bu kısmı diktim. Şimdi bu kısmı dikeceğim. Evet, diktik. Şimdi kollarını ve yakasını ayrıyetten bu ucunu yapacağız. Kollarını lastiklemeyi düşünüyorum. O yüzden içeri iki katlayıp bu şekilde dikeceğiz. Tabi dikerken tersinden dikiyorsunuz. Yani iç kısmından bunu ters çeviriyorsunuz. Dikerken tersinden dikiyorsunuz. Böyle lastikli olacak kolları. Bu uç kısmını da yine ikiye katlayıp dikeceğiz içine. Lastiği çatal iğne yardımıyla içinden geçireceğim. Evet arkadaşlar, bu kısmını bu şekilde diktik. Kolları lastikledik. Şimdi yakayı yapacağım. Yaka içinde şöyle yine bir parça geçtim. Bir katlayacağım. Bir de bu taraftan bir katlayıp ütüleyip tabii ki yine tersini çevireceksiniz kıyafetinizi. Şu şekilde içine gelecek. Şu şekilde olacak. Dikeceğiz.